Bangladeş'te devam eden şiddetli protestolar sonucu Başbakan Şeyh Hasina istifa etmek zorunda kaldı. Ülkedeki hükümet karşıtı protestoların şiddetlenmesi üzerine İçişleri Bakanlığı sokağa çıkma yasağı ve resmi tatil ilan etti. Ancak bu önlemler yetersiz kaldı ve on binlerce protestocu Başbakan Şeyh Hasina'nın resmi konutunu bastı. Baskınların ardından istifa eden Hasina, başkent Dakka'dan helikopterle Hindistan'a kaçtı.
Holy shit.
Ordunun siyasi parti liderleriyle görüşmeler yaptığı ve geçici hükümet kurulacağı ifade edildi. Ayrıca ordu şefi vatandaşların orduya güvenmesi ve şiddeti durdurması çağrısında bulunarak ülkeye barışı geri getireceğiz açıklamasını yaptı.
একটা সুন্দর আলোচনা করেছি।
Güney Asya ülkesi Bangladeş'te hükümetin bağımsızlık savaşına katılanların aileleri dahil olmak üzere bazı kesimlere yönelik kamuda ayırdığı kontenjanları arttırması öğrenciler tarafından protesto edilmişti. Ülke çapında yükselişe geçen protestolarda en az iki yüz kişi hayatını kaybetti.